Küçükçekmece Kanarya Mahallesi Yeni Bülbül Sokak'ta kentsel dönüşüm çerçevesinde boşaltılan 3 katlı binanın yıkımı sırasında yapının bir kısmında çökme meydana geldi. Yıkımda binadan kopan parçalar yola ve yan bahçeye düştü. Haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Polis olay yerinde güvenliği sağlarken itfaiye ekipleri ise binada kimsenin olup olmadığını öğrenmek için kontrol yaptı. Can kaybı ve yaralanmanın yaşanmadığı olayda sokak çökme nedeniyle kapandı. Belediye ekipleri ise sokağı açmak için çalışmalara başladı. Küçükçekmece Kaymakamı Turan Bedirhanoğlu'yla İlçe Emniyet Müdürü Gökhan Bambal olay yerine gelerek incelemede bulundu. İncelemenin ardından açıklama yapan Kaymakam Turan Bedirhanoğlu, "Yıkımı yapılan binayla alakalı bir durum. Şu ana kadar bize intikal eden bir şey yok. Yıkım ruhsatı almış bir yer, yıkım yapıyor şu anda. Şu an arkadaşlar tespitleri yapıyorlar, gerekli güvenlik tedbirleri alınarak yıkımı tamamlanacak" dedi. Öte yandan bir kısmı çöken bina havadan görüntülendi.